Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana aguşunu açmış duruyor peygamber. 10F sınıfı öğrencilerinden Nisa Özü, Kınalı Ali'nin mektubunun seslendirilmesi için buraya davet ediyorum.
Ben şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Mehmet Akif Ersoy. Yıl 1915. Üsteğmen Faruk, Çanakkale'de cepheye yeni gelen askerleri kontrol ediyor, bir taraftan da onlarla sohbet ediyordu. Bir ara saçının ortası sararmış bir çocuk görür. Merakla, adın ne senin evladım diye sorar. Çocuk Ali diye cevap verir. Peki evladım, bu saçın hali ne diye sorar komutan. Anam cepheye gelirken kına yaktı komutanım diye cevap verir Ali. Neden diye sorar komutan. Ali, bilmiyorum komutanım diye cevap verir. Peki gidebilirsin Kınalı Ali diye Ali'yi geri gönderir komutan. O günden sonra herkes ona Kınalı Ali der. Arkadaşları saçındaki kınayla alay eder. Kısa sürede cana yakın ve cesur tavırlarıyla tüm arkadaşlarının sevgisini kazanır. Kınalı Ali okuma yazma bilmediğinden bir gün arkadaşlarıyla birlikte annesine mektup yazar. Sevgili anne babacığım, ellerinizden öperim. Ben burada çok iyiyim, beni merak etmeyin diye başlar. Kardeşlerini, köydekileri sorduktan sonra merak etmemelerini, kendileri var oldukça düşmanın bir adım bile ilerleyemeyeceğini yazdırır. Ve yazının sonuna da kendisinden hemen sonra askere gelecek bir kardeşi daha olduğu için annesine not düşer. Anacığım, saçıma kına yaktın. Burada komutanlarım ve arkadaşlarım benimle alay ettiler. Sakın kardeşim Ahmet'e de yakma. Onunla da alay etmesinler. Ellerinden öptüm diye bitirir. Dünyanın en büyük orduları bütün güçleriyle Çanakkale'ye yüklenmektedir. Bölgeyi çeşitli cephelerde savunan erlerimiz onar onar, yüzer yüzer şehit düşmektedir. Kınalı Ali ve arkadaşları da ısrarla çatışma bölgesine gitmek isterler. O gün Kınalı Ali'nin bölüğünün büyük bir kısmı şehit olmuştur. Kınalı Ali de bu şehitlerden biridir. Bir süre sonra Kınalı Ali'nin annesine yazdığı mektubun cevabı gelir. Komutanları buruk ve dolu dolu gözlerle mektubu açarlar. Oğlum Ali nasılsın? İyi misin? Gözlerinden öperim, selam ederim diyerek başlayan mektup şu cümlelerle biter. Oğlum Ali, yazmışsın ki saçımdaki kınayla alay ettiler. Kardeşime de yakma demişsin. Kardeşine de yaktım. Komutanlarına ve arkadaşlarına söyle, seninle alay etmesinler. Bizde üç şeye kına yakarlar. Birincisi gelinlik kıza, ikincisi kurbanlık koça Allah'a kurban olsun diye, üçüncüsü askere giden oğullarımıza vatana kurban olsun diye. Gözlerinden öper, selam ederim. Allah'a emanet olun diye bitirir.